Aynı yatay düzlemde bulunan F büyüklüğündeki F bir, F iki ve F üç kuvvetleri durmakta olan noktasal K cismine şekildeki gibi etkimektedir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? F bir, F iki, F üç kuvvetleri eşit büyüklükte, yani F büyüklüğünde olduklarına göre bunların bileşkesi sıfırdır. Dolayısıyla cisim bu kuvvetlerin etkisinde durmaya devam edecektir. F bir kuvvetinin büyüklüğü yarıya indirilirse F iki ile F üçün bileşkesi F birden büyük olacağından cismin hareket yönü artı x yönünde olacaktır. Dolayısıyla bir yargısı doğrudur. F bir kuvveti kaldırılırsa bileşke kuvvetin şiddeti F kadar olacaktır. F bir kaldırıldığında geriye F iki ve F üç kuvvetleri kalacaktır. Bunların bileşkesi aralarında yüz yirmi derece açı olduğundan F ve F kuvvetlerinin bileşkesi yine F kadar olacaktır. Dolayısıyla iki yargısı doğrudur. F bir, F iki kuvvetleri kaldırılırsa geriye F üç kuvveti olacaktır. F üç kuvvetinin de şiddeti F olduğundan F bir, F iki kuvvetleri kaldırıldığında bileşik kuvvetin şiddeti F kadar olacaktır. Doğru cevap E seçeneğidir.